Uzay çöpleri dünya için tehlikeli mi? Dünyamız insan kaynaklı çöplerle çevrilmiş durumda. yedi yüz bin parça çöp gezegen yörüngesinde dönüyor. Çöplerin çoğu sadece birkaç santimetre çapında. Ancak yakıt tankları, roket parçaları ve faal olmayan uydular da var. İnanılmaz bir hızla dönüyorlar. Küçücük bir parça bile ciddi zarara yol açabilir. İşte bu nedenle uzay çöpleri radar ve lazer sistemleriyle gözlemleniyor. on santimetre çapındaki nesneler bile tespit edilip yörüngedeki yeri bulunabiliyor. Gerektiğinde uydular ve hatta Uluslararası Uzay İstasyonu bile bulundukları yerden uzaklaştırılabiliyor. Yine de çarpışmalar yaşanabiliyor ve bu da yörüngede daha fazla uzay çöpünün oluşmasına yol açıyor. Rus roketleri Baykonur'daki uzay üssünden havalandığı zaman genelde Sibirya ve Kazakistan üstüne çöp yağıyor ve sadece oraya da değil. Fırlatma bölgelerinden çok uzaklarda da uzay çöpüne rastlandı. Örneğin bu Amerika'nın Skylab uzay istasyonundan geldi. Güneşte artan aktiviteler Skylab'ın yörüngesini bozdu ve onun dünyaya düşmesine yol açtı. on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz gece yarısına doğru istasyonun parçaları Batı Avustralya'ya düşerek bir ineğin ölümüne yol açtı. Ocak bin dokuz yüz doksan yedide Oklahoma Tulsa'da Lottie Williams'ın omzuna bir parça isabet etti. Şu ana dek uzay çöpünün vurduğu tek insan. Araştırmacılar dünya yörüngesindeki çöp yığınını temizlemek için yollar arıyor. Ancak teknoloji hala gelişme aşamasında. Gerekli teknoloji bulunana kadar gezegeni kaplayan çöp yığını artmaya devam edecek ve getireceği tehlikeler de.